Bitaraf TV'den herkese merhabalar efendim. Gündemdeki konuları gündemdeki kişilerle konuşmaya devam ediyoruz. Bazen ülkemizin içinden, bazen ülkemizin dışından haber neredeyse, gündem neredeyse ve bizi nerede ilgilendiriyorsa ekranımıza getirmeye çalışıyoruz. Bugün Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ, Manisa Milletvekili kendisi ve Türkiye'nin Uygur politikasını, Çin'in Sincan bölgesinde Uygur Türklerinin yaşadığı olayları konuşacağız. Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nun ve Sayın Selçuk Özdağ'ın son günlerde kamuoyunda, sosyal medyada konu hakkında bazı demeçleri oldu. Tabii ki Uygur Türkleri ve o bölge bizim için önemli. Çünkü Türkiye'nin dünyanın her yerinde, her coğrafyasında bir takım bağları, bir takım kan bağları, bir takım dostlukları, akrabalıkları olduğu için her yerde önemli. Sincan da bana göre önemli. Biz de bu önemli konuyu gündeme getirmek istedik. Sayın Selçuk Özdağ, Sayın Vekilim, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim. Şimdi ben takip ettiğimiz kadarıyla haber merkezi arkadaşlarımız da bize ilettiler. Sizin ve Sayın Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'nun Çin'in Sincan bölgesinde Uygur Türkleri ilgili bazı demeçleri oldu. Öncelikle konuya biraz uzak olanlar için, çünkü Türkiye'de öyle inanılmaz bir gündem trafiği var ki bugün manşetlerde gündem olanı yarın unutabiliyoruz ne yazık ki. Kısa bir hatırlatmayla orada neler oluyor? Önce sizin gözünüzden oradaki sorun nedir? Oradaki rahatsızlık nedir? Bunu birkaç cümle özetler misiniz rica etsem?
Efendim, Doğu Türkistan'da yaklaşık 10 milyon kilometre kare toprak var ve burada 30 milyona yakın Uygur Türk'ü yaşamakta ve bunlar çok, bizim hatta oralardan geldik biliyorsunuz Türkler, oralardan geldik.
Evet.
Doğu Türkistan'dan, Orta Asya'dan Maveraünnehir'e, Maveraünnehir'den Anadolu'ya, Anadolu'dan da bütün dünyaya yayıldık, Afrika'ya, Avrupa'ya, Ön Asya'ya, hatta Amerika, Güney Amerika'ya kadar yayılarak. Ve biz orada Çin için çok önemli maden yatakları var. Çok önemli petrol yatakları var. Aynı zamanda alüvyonlu topraklara sahip. Çok mümbit topraklar var orada ve buraları ele geçirmek istiyor. Burada asimilasyon politikası izliyor. Hatta bir noktada buradaki insanlarla tamamen Çinlileştirme, bunların değerlerini, kültürlerini, dinlerini, dillerini unutturma politikası izliyor. Çin'de 50'ye yakın dil konuşuluyor. Yaklaşık 40'a yakında çeşitli kavimler var, çeşitli etnisiteler var. Çin bunları bir arada tutmak için demir yumrukla tutuyor. Evet, ekonomide güya liberalizm ama yönetimde ise despot bir tutum izleyerek böyle bir yönetim tarzıyla buradaki 40 ayrı etnisiteyi, 50 ayrı dili bir arada tutmaya çalışıyor. Özellikle Doğu Türkistan bunlar için çok önemli. Stratejik bir bölge ve de maden yatakları tamamen ve de tarım ve su.
Hı hı.
Bunlar Çin için çok önemli. Doğu Türkistan'da yaşayan 30 milyona yakın Türk de, Uygur Türk'ü de hayır, asimile olmayacağız. Değerlerimizi yaşatmak istiyoruz adımızla, dinimizle, dilimizle, kültürel değerlerimizle, dünden bugüne biriktirdiğimiz her şeyle yaşamak istiyoruz diyor. Burada isimleri değiştirilmek isteniyor. Aynı zamanda Çinli erkeklerle evlenmeleri noktasında eğer evlenirseniz iş veririz. Eğer evlenirseniz çocuklarınız olursa size çok daha fazla imkanlar tahsis ederiz diyerek bunlar bu tür çaba içerisindeler. Onlar da direniyorlar. Son zamanlarda zaten burada insan hakları ihlalleri çok fazlaydı. Bunu uzun zamandır Türkiye'de milli ve manevi değerlere sahip olan liderlerin hemen hemen hepsi dile getirdi. Getiriyordu. Geçmişte Muhsin Yazıcıoğlu da dile getiriyordu. Yakın bir tarihte de Sayın Davutoğlu, eski Başbakan, Gelecek Partisi Genel Başkanı, Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Beyefendi Ardahan İl Kongresi'ne gittiğinde dile getirdi. Türkiye'de Çin'le son zamanlarda Türkiye ticari ilişkiler artmaya başladı. Artsın. Bunlardan hiçbir sakınca yok. Win and win, kazan and kazan politikası izlemeliyiz. Çin'e herkes yatırım yapıyor. Çin'de insan gücü ucuz. Hem çok hem de ucuz bir emek gücü var. Ve bu emek gücünden de dünyadaki bütün sektörler istifade etmek istiyorlar. Çin'in nüfusu 1 milyar 200 milyon. Ve bu 1 milyar 200 milyonluk Çin nüfusu, Çin'in burayı beslemesi lazım. Ve beslemek için de yatırımcılara kapı açması gerekmektedir. Ve de ticaret yapmamızda hiçbir sakınca yoktur. Ama orada gerek Türklere, gerek başka kavimlere yapılacak insan hakları, yapılan insan hakları ihlalleri bizi de ilgilendiriyor. Bir, insan oldukları için ilgilendiriyor. İki, soydaşlarımız oldukları için ilgilendiriyor. Üç, kültürdaşlarımız olduğu için ilgilendiriyor. Dört, ata yurdumuz ve ana yurdumuz olduğu için orası bizim için önemli. Bunu ilgilendiriyor. Çin'e teklifimiz şu: Çin devleti derhal oraya dünyanın her yerinden orayı görmek isteyen, oradaki insan hakları ihlallerini, iddialarını incelemek isteyen bütün basın mensuplarına, bütün insan hakları örgütlerine ve de bütün siyasilere kapılar açması gerekmektedir. Çin şaibe altındadır. Bu iddialar Çin'i şaibeli duruma getirmektedir. Ve yakın bir zamana kadar da buraya çeşitli yollarla sığınan, yani Türkiye'ye, İran'a, başka ülkelere, özellikle Türkiye'ye gelen Doğu Türkistanlı Uygur Türkleri vardı. Bunları Çin zaman zaman iade etmemizi istedi. Bugüne kadar bunlar yapılmadı ama son zamanlarda, geçenlerde biliyorsunuz Mısırlı bir genç Sisi hükümetine teslim edildi geçen sene ve orada da ciddi şekilde cezalandırıldı. Yine aynı şekilde İran'la ilgili görüşmelerde bazı İranlılar İran'a teslim edildiler. Bu ülkelerde insan hakları ihlalleri konusunda da ciddi şekilde problemler var. Şimdi ise duyumlarımıza göre 50 bine yakın Uygur Türk'ünün Türkiye'de yaşayan bunların iade edileceği, Çin'in bunları istediği söylenmektedir. Ve Çin'e karşı da bugünkü hükümet, koalisyon hükümeti direnememektedir. Neden? Çünkü ekonomik kriz yaşamaktadır. Ayakta kalmak istemektedir. Kanal İstanbul'u hayata geçirmek istemektedir. Çin'den para bulmaya çalışmaktadır. Düşük faizli paralar bulmak, krediler bulmak gibi çaba içerisindedir. Çin'le iyi geçinerek, hatta zaman zaman Türkiye'nin eksenini değiştirme gibi sözler söyleyerek, hatta zaman zaman evet Çin de kalkınıyor, otoriter devlet ama onun için rejimler önemli değildir, kalkınma önemlidir gibi, affedersiniz, martavallar okunuyor Türkiye'de, adları bakan olan kişiler tarafından ve Çin'e karşı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bizler buradan hiçbir Uygur Türk'ün içine teslim etmemeliyiz. Çünkü Çin kapalı bir rejimdir. Çin komünist bir rejimdir ve bu komünist rejim aynı zamanda Stalinisttir. Aynı zamanda gaddar bir rejimdir. Burada hukuk falan yoktur. Burada insan hakları ihlalleri çiğneniyor. Bunlara karşı da sözde göstermelik davetler yapılmakta ve orada Çin polisinin, Çin istihbaratının nezareti altında insanlar buraları gezmekte. Oralarda kampların olduğu söyleniyor. Özellikle aydınlar konusunda Uygur Türklerinden aydınlara, eli kalem tutanlara karşı, direnç gösterenlere karşı kampların oluşturulduğu, buralarda insan hakları ihlallerinin zirveye ulaştığı noktasında kulağımıza gelen duyumlar var. Ve ben buradan sizin kanalınıza sesleniyorum Çin Büyükelçiliğine. Bizler evet Çin'e gidebiliriz ve burada basın mensuplarıyla beraber bizleri davet etsinler. Basın mensupları, insan hakları örgütleri ve siyasi partilerle. Her siyasi partiden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen ve temsil edilmeyen her siyasi partiden heyetlerle Doğu Türkistan'ı gezmek istiyoruz. Gezerken de biz özgür gezmek istiyoruz, bağımsız gezmek istiyoruz ve orada istediğimiz eve girmek, istediğimiz kişiyle konuşmak, istediğimiz yerde, istediğimiz şehirde, istediğimiz köyde de konaklamak istiyoruz. Eğer Çin kendisi ülkesinin demokratik olduğunu, şeffaf olduğunu söylüyorsa bunları yapmak zorundadır. Daha önce Muhsin Yazıcıoğlu da bunları dile getirdiğinde kendileri ülkelerine davet etmek istediklerinde Muhsin Bey de aynısını söylemişti. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da aynısını söylemişti. Siyasi parti liderleri olarak da gidebiliriz. Siyasi partilerin temsilcileri olarak gidebiliriz. Gazeteciler gidebilir. İnsan hakları örgütlerinden gidebiliriz. O nedenle bunlar iddialı şeylerdir. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti Çin'le ticaret yapmak, Çin'den para bulmak, kredi bulmak adıyla eğer burada yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sığınmış olan insanları oraya teslim ederse onurunu teslim etmiş olur.
Devletlerin onuru vardır. 1945'te İkinci Cihan Harbi bittikten sonra Türkiye'ye sığınan, yaklaşık Boraton Köprüsü'nde yaşanan trajediyi herkes biliyor. Yaklaşık 150'ye yakın 157 kişi burada Ruslara teslim edildi. Stalin 2. Cihan Harbi'ni kazandıktan sonra bizden bunları istedi çünkü bunlar Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan Türkiye'ye gelmişlerdi. Ve Yozgat'ta ve Manisa'da kamplarda kaldılar. Ve bu kamplardan kaldıktan sonra da buraya Stalin Türkiye'den bunları istedi. Bir kısmı kaçtı. Bir kısmı ise Boraton Köprüsü'nün önünde teslim edildi. Orada kurşuna dizildiler. Bunu uzun uzun anlatmak isterim ama zamanımızdan müsaade etmiyor.
Evet. Evet.
O nedenle şimdi bunların teslim edilmesi demek, orada yargılanmadan, orada ifadeler alınmadan idam edilmeleri demek, hapishanelerde bir daha güneş yüzü görmemeleri demektir. Çin hükümetini biraz önce söylediğim şekliyle ve buraları kampları kaldırmaya, Doğu Türkistan'ı, Çin'in her yerini, bütün tüm dünyadaki özgürlüklerle mücadele veren herkesi açmaya davet ediyoruz. Biz burada İçişleri Bakan Yardımcısı Sayın Başbakan'a cevap verdi ve böyle bir iddia yoktur, hezeyandır. Peki siz geçen sene, affedersiniz, sizin hezeyanınız şu, Sayın Bakan Yardımcısı, Sayın Memur, sizin hezeyanınız şu, siz daha geçen sene bir Mısırlı genci burada ellerini kelepçeleyerek buradan uçakla Sisi rejimine teslim ettiniz. Daha önce de sabıkalarınız var sizin. O nedenle bu sabıkalarınız nedeniyle Sayın Başbakan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Davutoğlu bir uyarıda bulundu. Ve burada muhatabı burada külliyedir. Külliye cevap verecektir. Böyle bir iddia vardır ama yoktur. Böyle bir gerekçe olmayacaktır. Kesinlikle Çin'e bu insanlar teslim edilmeyecektir. Herkes rahat bir şekilde Türkiye'ye sığınabilirler. Sığındıktan sonra da Türkiye bunları kesinlikle vermez. Bu Türkiye'nin onurudur, şerefidir, haysiyetidir demesi lazımken orada bir memur son zamanlarda sel önünden kütük kapmak adına, bu durumdan vazife çıkartmak adına, şirinlik muskası yazmak adına ve aynı zamanda erken seçim geliyor. Bu erken seçim olmalıdır da zaten. Erken seçim Türkiye'de olmalıdır. Sadece şartlar zorlamamalıdır. Türkiye'nin bir an önce erken seçime gitmeli ve Türkiye'ye kötülük yapan bu koalisyon hükümetinden Türkiye'nin kurtulması gerekmektedir. Hem onlara bu seçim onlara da iyilik yapacak. Onları da kurtaracak aynı zamanda. O nedenle burada memurları da uyarıyorum. Bürokratları da uyarıyorum. Siz kanunsuz size talimatlar verirlerse bunları yapmayın. Çıkartmaya çalışmayın. Keser döner, sap döner. Bir günde hesap döner. Hesabınızı hukuk önünde verirsiniz. Öyle yaptıklarımız yanımıza kar kalır diyorsanız yanılıyorsunuz. Yaptıklarınızın mutlaka hesabını soracak olan bir hukuk, soracak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi inşa edilecek ve orada da hesaplarınızı vereceksiniz. Bazen vicdanlarınız rahatsız olacak. Bazen Gönlünüz rahatsız olacak, hukuk sizi rahatsız edecek, aileleriniz, çocuklarınız sizi rahatsız edecek, sokaklarda dolaşırken de vicdanınız sizi rahatsız edecek. Rahatsız olmamak adına siyaset kurumunun hukuk dışı, ahlak dışı ve de evrensel kurallar dışı verecek emirleri de yerine getirmeyin derim. Doğu Türkistan'da yaşayan Türkler bizim derdimizdir. Onların derdiyle dertlenmeye devam edeceğiz. Sadece oradakilerle değil, Türklerle ilgili değil. Dünyanın neresinde bir mazlum varsa onunla ilgilenmek bizim için vazife olmalı. Aynen şu söz hep kulaklarımıza çınlamalı. Bir cümle çınlar hep kulaklarımda. Mesuldür dünyada herkes her şeyden diyerek her şeyden mesul hisseden bir Türkiye inşa etmek istiyoruz. O Türkiye'yi bugünkü iktidar inşa edemez. O nedenle bugünkü iktidarın, gözlerimiz bugünkü iktidarın üzerinde, nefesimiz bunların ensesinde ve Doğu Türkistanlıların, Uygur Türklerinin, Türkiye'ye sığınanların, Türkiye'ye iltica edenlerin, Türkiye'ye şu yolla veya bu yolla gelenlerin oraya iade edilmemesi için hep teyakkuz halinde olacağız.
Şimdi Sayın Vekilim, bu aslında belli bir kesime mal edilmesi gereken bir konu değil. Yani soracağım sorunun ön açıklamasını yapayım. Sadece milliyetçi veya belli bir kesimin değil, Türkiye'deki her kesimin bence tepki göstermesi, sahip çıkması gerekiyor ama bunun dışında hani biz bunu hepimiz bekliyoruz. Bütün Türk vatandaşları bu Uygur Türklerine ve Çin'deki Sincan bölgesine karşı duyarlı olmalı. Tamam ama bir de ön planda daha fazla beklediğimiz Türkiye'deki milliyetçi muhafazakar partilerin, kişilerin ben eğer gözüme kaçmışsa tabii ki düzeltme hakkı herkes için geçerlidir. Ama son zamanlarda bir tek sizin ve partinizin bunu gündeme getirdiğini gördüm. Başka partilerden veya başka kişilerden çok ön planda hani tırnak içinde avaz avaz bunu haykıran sesi gündeme alan görmedim. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın işte bir ortağı Milliyetçi Hareket Partisi olsun, başka partiler olsun. Eğer atladıysam dediğim gibi cevap hakkı herkes için geçerlidir ama o kesimden ben çok fazla bir ses görmedim bu konuda. Yanılıyor muyum bilmiyorum. Bir tek siz bunu çok ön planda gündeme getirdiniz bu Uygur Türklerin olayını.
Efendim, ekonomi uğruna krizi ortadan kaldırmak, Çin'den kredi bulmak uğruna, Çin'le ikili ilişkileri artırırken buradaki Türklerin özgürlüğünü, buradaki Türklerin haysiyetini düşünmemek bir noktada çelişki, hatta insan olmamak demek. Milliyetçi Hareket Partisi de bunu gündeme getirmeli. Hatta en çok onlar gündeme getirmeli. Ben milletvekiliyken 10, 24, 25, 26. dönem milletvekilliği yaparken o zaman bunlarla çok ilgilenmiştim. Neler yaptığımızı Ümit Özdağ Bey de biliyor, arkadaşlar biliyorlar. Şimdi de aynı şekilde aynı yollarla o usul devam etmeli. Türkiye hem ticaret yapmalı, hem Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerinin özgürlüklerine, insan haklarına sahip çıkmalı. Hem de Türkiye'ye sığınmış olanlar oraya teslim etmeyerek burada devlet olduğunu göstermelidir. Özgür ve bağımsız devlet olduğunu, egemenlik haklarının bunlarla sağlanabileceğini bilmeli ve bunları sağlamalıdır. Biz bir yandan bunlarla ilgilenirken bir diğer yandan da başka ülkelerdeki insan hakları ihlalleri de ilgileniyoruz. Ermenistan'da yapılsa onunla da ilgileniriz. Güney Amerika'da yapılsa onunla da ilgileniriz. Afrika'da yapılıyor, onlarla ilgileniyoruz. Orta Doğu'da yapılıyor, onlarla da ilgileniyoruz. İlgilenmek mecburiyetindeyiz. Biz kadim bir devletiz, kadim bir milletiz. Kadim milletin de kendine has kaideleri var. O kaideler belli. Bütün mazlumlarla beraber olmak, zalimlere karşı dik durmak, mazlumların yanında yer almak, hatta hılfıl fudul, yani Peygamber Efendimiz'den önceki olan Faziletler Cemiyeti, o zamanlar Faziletler Cemiyeti ne yaptıysa onu yapmak, Erdemliler Hareketi olarak onu yapmak istiyoruz. Biz nerede bir mazlum varsa onun sesi, onun vicdanı, onun kulağı, onun gözü, onun kalbi olmak istiyoruz ve bütün konuları takip edeceğiz.
Siz bu konuda takip ediyorsunuz. Az önceki sorumu tamamlamak için bir kez daha sormak istiyorum. Sizin dışınızdaki kurum ve kişilerden yeterli sesin çıktığına inanıyor musunuz?
Çıkmıyor. Özellikle koalisyon hükümetinden çıkmıyor. Özellikle bir küçük serçe parmağı ortakları var. O nedenle biraz herhalde ondan çekiniyorlar. Bir diğer yandan da serçe parmağı ortağını herkes biliyor efendim.
Kimdir efendim o?
Bunu herkes biliyorlar. Ve o birazcık Çin'e sevgiyle bakıyor. Çin aşığı ve Çin aşıklığı yaparken de ben orada da aynı şekilde bir kriptoluk seziyorum. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Nasıl ki Fethullah Gülen'le, FETÖ'yle bilerek veya bilmeyerek 1 milyonluk bir kitleyi Amerika Birleşik Devletleri kendi kirli emelleri de olsa kullandıysa, burada da aynı şekilde aynı egemen güçler bunları Türkiye'deki buralarla irtibatta olan insanları tespit etmek, ortaya çıkartmak adına kullandıklarını inanıyorum. Türkiye'de gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden, gerekse de Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki milliyetçi kişilerden sesler gelmiyor. Daha doğrusu insanım diyen herkesten ses gelmesi lazım. Sadece liberalden gelmesi lazım, demokrattan gelmesi lazım, sosyal demokrattan gelmesi lazım, dinliden gelmesi lazım, dinsizden gelmesi lazım.
Kesinlikle.
Hristiyandan, bu bir insan hakları ihlali.
Kesinlikle.
Bu insan onuru üzerine siyaset yapmamız lazım. Burayı etnisite üzerinden, mezhepler üzerinden siyaset yapmak yerine, ideolojiler üzerinden veya devletlerin rejimleri üzerinden siyaset yapmak yerine insan onuru bizim önceliğimizdir diyerek siyaset yapmamız gerekiyor. Yeterli ses gelmiyor. Yeterli ses gelseydi şöyle gelirdi ses zaten.
Böyle bir iddia var. 50 bin kişiyi Türkiye'nin Çin'e teslim edeceği veya 3 kişiyi veya 5 kişiyi veya 10 kişiyi veya 21 kişi bile olsa asla böyle bir şey söz konusu değildir. Şeffaf bir ülkeyiz. Bunlar bizim ülkemize gelmişlerdir. Bizim ülkemize gelenler bizim onurumuzdur. Onlara sahip çıkacağız demeleri gerekirken kalkıp Sayın Başbakan'a saygısızca, edep dışı, devlet teamüllerine aykırı bir şekilde cevap vermiş olmayı da biraz önce söylediğim gibi sel önünden kütük kapmak, devlet adamlığı vasfının kaybolmaya başladığının bir göstergesi bunlar. Bunlara karşı da hep beraber dikkatli olacağız. Zaten seneye seçim olacak. Erken seçim olmalıdır. Gelecek Partisi olarak erken seçim istiyoruz. Bu erken seçim 2021'in Mayıs ayında olmalıdır. Nisan ayında olmalıdır. Türkiye bugünkü artık yönetme zafiyetini yönetememe noktasında, yetisini kaybetme noktasına evrilen bu koalisyon hükümetinden kurtulması gerekiyor. Dolar 7 lira, Euro 8 küsürlerde, 8.24'te, 8.24-25'lerde. Altın 4.40'lara geldi, 440 liraya kadar yükseldi. Bu Türkiye'nin bir noktada çok ciddi şekilde kan kaybettiğini gösteriyor. Ve iflasını diyemeyeceğiz ama Türkiye'nin büyük bir krizle karşı karşıya kalacağını, artık bunların bu krizi de yönetemeyeceklerini gözlemliyoruz. Ve buradan da hep beraber bizler 83 milyon çocuklarımız ve de bundan sonra gelecek olan torunlarımız çok ciddi sıkıntılar yaşayacaklar. Türkiye'nin artık bugünkü hükümetten kurtulması gerekiyor ve bir an önce de parlamenter sisteme geçmemiz icap ediyor Mesut Bey. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir hilkat garibesi, bir ucube sistemdir. Bu Sayın Erdoğan için yapılmıştır. Sayın Erdoğan için dikilen bir elbisedir. Bu elbise Türkiye için dikilmeliydi. 83 milyon için dikilmeliydi. Kişiyi kurtarmak, kişiyi tatmin etmek, kişiyi mutlu etmek, kişinin isteği doğrultusunda hareket etmek yerine milleti tatmin etmek, milleti mutlu etmek, milletin istekleri doğrultusunda hareket etmek gerekiyordu. Referandumda böyle çıktı demek doğru değildir. Referandum zaten %52 çıktı. Bu da çok zayıf bir, evet geçerlidir, evet meşrudur ama meşruiyeti tartışmalıdır. Ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden de bir an önce siyasi partiler yasası değiştirilerek, seçim kanunu değiştirilerek ve de Yüksek Seçim Kurulu kanunu değiştirilerek, Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü değiştirilerek hızlı bir şekilde parlamentoda parlamenter sisteme geçmek, bir referandumu parlamentoda yapmak, halka gitmeden 400'ün üzerinde milletvekiliyle bunu yapabilmek çok önemli. Yapmadığımız takdirde tarih bizi affetmez. Bunun altında kalırız. Hep beraber eziliriz efendim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.